Çakmışlar IMEI'ye 20 bin lira. 20 bin lira pasaportla telefonu kayıt ettirmek. Sait'e bir girdi var ya ay. 7 değil 7 idi 20 bin liraya çıktı. KDV'ler yanlış bilmiyorsam şu an 8'ler 10'a 18'ler 20'ye çıktı. KDV'yi arttırdılar. Bütün deterjan gruplarına falan görmüşsünüzdür zaten. Bunların hepsine çok ciddi zamlar geldi diye biliyorum. Emlak piyasası zaten, araba piyasasını saymayacağım. Ezbere biliyorsunuz artık. Yani çok garip değil mi? 4 sene önce buradaki, 5 sene önce buradaki 5 bin liralık evler şu an 120 bin lira. 6 bin liralık evler 140 bin lira, 130 bin lira kiraları. Şaka gibi değil mi ya? Hani öyle 30 senede de değil ha. 200K ev aldım 2 milyon oldu. Ya bak ben 3-4 sene önce araba konusunda da bunu yaşıyordum. Arabadan yatırım olmaz bir kere. Bunu hep söylerim. Artık o bile değişti hatta ülkede. Yani arabada yatırım oluyor. Bir araba bakıyordum kendime. C4 var ya bende. Ulan işte 60 bin liraya almışım onu. Kaça satacağım? İşte diyelim ki o zamanın parası 85'e satacağım. Yerine de bir araba koyabilmem lazım. Üstüne koymam lazım. Bana bir haber geldi. Dediler ki araba fiyatları düşecek. Alma. Ondan sonra tamam dedim. 6 ay bekledim. <laughs> 6 ayda atıyorum 200'e alınacak araba oldu 400 zaten. Sonra dedim ki niye düşmüyor? Dediler ki düşmez. Öyle öyle diye diye bak benim almak istediğim arabanın tanıtımında araba diyelim ki 350 bin liraydı. Yeni izlemişim, araba yeni model yani yeni çıkacak 350 bin lira diyelim. Ulan 3 ay 5 ay geçti 6 ay geçti. Arabaya yine aynı yerden bakıyorum 600 bin lira. Yok alamam diyorsun, almam diyorsun, mal mıyım ben diyorsun. Hop 700 oluyor <laughs> 750 oluyor. Ulan hani kazandığım parayla birikiminle oradaki zam orantısız gidiyor, anladın mı? Çok garipti ya o bir sene. Sonra da ne diyorsun lan, keşke 3 ay önce alsaydım, 4 ay önce alsaydım işte. O yüzden şu an aslında millet yardırıyor böyle bir şey çıktığı zaman alışveriş yapmaya çalışıyor. Çünkü biliyor ki bir ay sonra iki katına çıkacak. Abi sana bir sorum olacak. Sence motor mu alınmalı yoksa araba mı? Bak düşün. <laughs> Motor mu alınmalı, araba mı alınmalı diyor. Kardeşim parana göre. Bana sorarsan benim hep düşüncem fix. Motor sever arkadaşlar triggerlanıyor bu lafıma ama hak veriyorlardır diye düşünüyorum. Türkiye'de motor kullanmak tehlikeli baba. Kim ne derse desin. Sabaha kadar dikkatli ol. Çakralarını %100 aç. Millet adam gibi araba kullanamadığı için artık motor kullanmak bana çok şey geliyor, böyle kumar gibi geliyor. Ama zevkini yaşayanlar da öyle düşünmüyor işte. Bana ne abi diyor, ben koydum mu diyor. Zıt diye uzayacağım diyor. Creative Dev teşekkür ederim. Bir şey mi yazmış? Bir şey için para biriktiğinde o şeyin fiyatı tekrar artmış oluyor. Evet, o çok kötü bir hissiyat işte. Kaç tane izleyicimle konuştum öyle. Abi bilgisayar alacağım işte, hatırlarsınız eskiden benim Elraenn serisi kasalarım çıktığında 3000 liraydı, 4000 liraydı, lansman indirimi falan. Millet diyor ki abi işte pahalı ama hani evet dolar yükseliyor. Para biriktiriyorum. Şimdi çocuk diyor ki abi 1000 liram kaldı. <laughs> Ondan sonra amına koyayım kasa oluyor 6000 lira. Gelip bir de bana sövüyor. Amına kodumun yerinde 4000 liralık kasayı niye 6000 yaptın oğlum? Ödediğin fatura 4 katı arttı. Aldığın ekmeğin fiyatı arttı. Ödediğin her şey artıyor. Diyor, tamam abi diyor alacağım diyor onu falan. Tam 5500 yapıyor, kasa 8000 oluyor. <laughs> İşte gülüyorum ama şu an acınacak hale gülüyorum tabii, yanlış anlaşılmasın. En son orada almaya karar verdiği bilgisayarın 1/4 kadarını almış garibim.
Diyor ki LOL kaldırmıyor amına kodum bilgisayarı. Hay Allah'ım ya. Çok çok kötü ya. Çok kötü. Vallahi. 10 IQ değil oğlum, 10 IQ. Niye 10 IQ olsun çocuk? Para biriktirmeye çalışıyor, düşünsene. Çalışıyor belki de. Aylık alıyor adam 3000 lira. 6000 lira kasa almaya çalışıyor. Yemiyor içmiyor mu bu çocuk yani?